Gel, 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 gel. Su getirdim, gel. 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 Önüme koştular. Önüme koşunca arabayı oraya durdurmak zorunda kaldım. Tamam, gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Gel. Tamam, gel, gel. Gel, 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 gel. Tamam, tamam. Geldim. Gel. Getirdim. Dur. Dur, dur, kurban olurum size. Tamam, tamam, gel. Dur, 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 bitti, bitti. Annesi değil. Annesi beyazdı. Görmüyorum. Annesi değil o. O anne değil ki. Kurban olurum. O anne değil. O anne değil anne. İşte ayırdığınız yavrular böyle. Anladınız mı? Anadan ayırıp da attığınız yavrular böyle. Halbuki bu erkek. Anneni mi özledin? He? Mama yiyelim mi? Bugün cuma. O anne değil, gel. Allah sorar. Hiç şüpheniz olmasın bundan. Hiç şüpheniz olmasın. Arabayı oraya durdurdum ki Allah korusun altlarına ezilmesin diye. Şimdi karnlarını doyururuz. Gel. Gel, gel, gel.
Gel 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 gel. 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 Bak size mama hazırladım, gel. Oduncu var. Ben olurum size yaradana. İşte Allah'tan korkmadan ayırıp atıyorlar. Gel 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 gel. Gel bak. Bunlar ufak, büyükler akıllılar, Allah var. Bir şu beyaz yaramaz. O da zarar vermiyor ama işte korkutuyor bunları. Sen kimsin lan? Yeni misin? İlk defa görüyorum seni. Tamam gel. Gel sen de katıl gel. Gel. Hadi. Bu yemek şey var. Gel. Gel. Sen beni tanıyor musun? Yok. Mezar diyor. Burada parti var diyor. Gel gel. Bak nasıl belli şey oldu. Gel gel. Susamışsındır uzun yoldan geldiysen. Bunda sorun var. Ha yok. Ha, hadi gel bak. Gelmesin mi? Gelme lan. Ha. Tamam tamam gidiyor gidiyor gidiyor. Bir de o çıktı diyor. Bir o asiydi diyor. Heh. Kurban olayım yaradana. Ki ekmeğinizi ananızı aramayın oldu mu? Kurban olayım yaradana. Heh. Hadi bakayım. Ne kadar akıl var maşallah. Büyükler. Hı. Aklınızın kokunu çıkarmayın. Büyüklere diyorum.